Ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın? Oğlum bir sakin ol. Mal mısın lan?
Yeter amına koyayım. Yeter amına koyayım.
Gerizekalı. Ne yap?
Sen bu oyunu Brawl Stars'ta
Salak mısın sen?
Oynamıyorum da.
Aptal mısın oğlum sen? Klavyeyi kırdın, farkında mısın?
Klavyeyi s**.
Bak.
Elim kanadı am- Ama kodumun klavyesi.
Ne yapıyorsun?
Kodumun klavyesi.
İyice, iyice delirdin, kendini deli.
Kodumun klavyesi. Al paket yaptım klavye.
Ölme öyle değil. Bak bunu bundan
Sen de ne yapacaksın?
ne yapacağım biliyor musun? Götüne sokacağım.
Sen gö...
Hastaneye gidelim mi?
Git hastane klavyeni yaptır. Ben
Ben nasıl video çekeceğim şimdi? Nasıl video halledeceğim? Klavyeyi kırdın kanka.